Aşkım yarın yine yalnız kalacaksın. Tek başına idare edebilecek misin?
Ederim, merak etme. Zaten annem gelecek, Emir'e bakacak. Bu olaydan sonra hiç kimseye güvenemem ben artık dedi.
İyi bari. Annenle konuşabildin mi bu dükkan meselesini?
Ay ben onu söylemeyi unuttum. Bir arayayım mı annemi şimdi?
Arama arama. Arama aşkım. Ee, ya bu biraz araştırdım ben de. Yani tahmin ettiğimden biraz daha ciddi bir mesele. O yüzden gidelim yüz yüze konuşalım, anlatalım durumu. Ben de sıcağı sıcağına hallederim. Tamam.
Böyle söyleme, korkutma beni Onur.
Hayatım korkacak bir şey yok. Kork diye söylemedim zaten. Yani e, benim devreye girmem lazım.
Tamam o zaman sabah çiçekçiye gideriz. Anneme beraber söyleriz.
Tamam, çok iyi olur. E, Emir ne yapacağız?
Çiçekçiye götüremeyiz, üşütür o orada.
Doğru söylüyorsun. O zaman annemlere bırakırız. Hem bir babaannem de görmüş olur, özlemiştir o da.
Aynen iyi olur. Onur, bu adamlar böyle kötü bir şey yapmaz değil mi?
Ya hayatım ne yapabilirler? Ben sana merak etme diyorsam merak etme, tamam mı? Çözeceğiz.
Tamam.
Allah'tan annem sana söylemeden tamam falan dememiş, yoksa biraz işimiz zordu.
Aynen öyle.
Betül teyze sen neredesin acaba?
Ay ay Pelin Sucuğum sorma, ben sabahtan beri hiçbir saniye bile müsait olamadım. Sen, sen benim başıma neler geldiğini biliyor musun? Nereden bileceksin, bilmiyorsun.
Ne oldu?
Ben deşifre oldum. Şadi her şeyi anlamış.
Tahmin etmiştim zaten.
Mahvoldum ben, mahvoldum ben, mahvoldum. Neyse tamam, neyse beni şimdi bırakalım. Sen ne yaptın?
Dediğin gibi Onur'u tehdit ettim.
Ee, o ne yaptı peki?
Hı. Ne yapacak? Korkudan dili tutuldu. Tabii sonra bunun için Yıldız teyze aradı. Sabah da onunla görüştüm.
Bir dakika, bir dakika. Yıldız seni Onur'un peşini bırakman için tehdit mi etti? Yoksa sana yalvardı mı? Hangisi?
Hayır, bana tam olarak on milyon teklif etti.
Ne? Hı? Ay, inanmıyorum, ay, inanamıyorum. Sakın, sakın o parayı kabul etme. Bak lütfen gör artık bunu, senden çok korkuyorlar. Sakın o parayı kabul etme kızım.
Ben senin gibi düşünmüyorum Betül teyze. Yani büyük bir para. Madem Onur'u kaybettim, teselli olmak için iyi bir para.
E, intikam almayı düşünüyordun hani?
Yani büyük bir para. Reddedebileceğimi zannetmiyorum.
Pelinsu, sana istediğin her miktarı vermek zorundalar. Bak sakın o parayla yetinme. Daha fazlasını iste, daha fazlasını iste, daha fazlasını iste.
Ben de öyle yapacağım zaten.
Tamam. Konuşunca beni hemen ara, tamam mı? Erol. Erol, Pelinsu'yla konuştum ben şimdi.
Of anacık, hala mı entrika? Hala mı entrika? Dımdızlak kaldık, donumuza kadar aldılar. Sokakta yatıyoruz, lütfen ama.
Oğlum sus be, bu çok önemli. Bana bak, Yıldız yengen Pelinsu'ya susması için tam on milyon lira teklif etmiş.
On milyon... Oldu, biz de gidelim Onur'u tehdit edelim, biz de paraya konalım. Oldu, biz de tehdit edelim.
Ay çok iyi düşündüm, bravo. Harika fikir, bravo. Bravo. Babaannen de gelsin bizi tehdit etsin.
Evet, ufak bir ayrıntı atlamışım.
Oğlum Pelin bu parayı alıp gider. Alır gider. Bana bak bu savaşta biz kaldık. Dikkat et gör artık bunu ikimiziz. Yani bitti bak bu kadar. Sen ben bitti yalnızız.
Yalnız <laughs> hala yenilgiyi kabul etmiyorsun. Bu halinle yemin ediyorum bir tanrıçasın, bir sultansın gözümde. İnşallah Pelin Su da para isteğiyle şirketimizi batırmaz.
Oha çuşanza yok artık. Yok artık. Onur o parayı artık kendi cebinden versin.
İnşallah.
Bana bak. Onur'u çok zor günler bekliyor.
<laughs> Bekliyor da biz de çok zor günlerin içindeyiz ya, gülemiyorum. <laughs> İnşallah da bekliyor. <laughs>
Ay, ay ben nasıl yakalandım ya?
Kızım sen nasıl yakalandın ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.